Merhaba ninjalar. Bugün sizlerle beraber e, bir ha, bir kahvaltı yeri gezisi yapacağız. Ama normal bir kahvaltı yeri değil burası. Şimdi başlıyoruz. Evet. İlk durağımız park değil, eşek. Eşek. Burada bir tane eşek var. Eşeğoğlu eşek var. Şimdi. Selamünaleyküm.
Ben de su içeceğim.
Video çekiyorum, video. Video çekiyorum. <laughs> Eşek ne yaptı?
Ne çekiyor? Ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı değil mi?
Yo.
Garip. Bak şimdi. Bak. Bunu biz ayvayla doyuruyoruz. <laughs> Götüne neden atıyorsun oğlum?
Ya alsana başka daha çok var. Alsana bak.
Bir tane şeftali, bir tane ayva koparalım. Ağaç da çok güzelmiş.
Hı. Hepsinden sarıldım.
Biraz sevelim. Kaçma ama kaçma bak. Başından da seveceğim şimdi. Biraz boynundan. Sonra zili var bak. Bağlı bir de. Kafanı, kafasına dokundum. Tamam. Tamam. Buraya gidelim. Görüşürüz. Hadi. Kuzulara gidiyor, gidiyoruz şimdi. Aa, tavuklar da var burada. Aa, ilk önce en yakın olan Kangal kafesine gidelim o zaman. Kangal kafesi. Burası bir kahvaltı alanı bu arada. İlk önce parkı gezdirelim biraz. Burada. Böyle. Evet. Orada Hazal var. Sonra da bir tane daha adaşı var Hazal'ın. Hazal var. Bir tane daha Hazal var. Burada Efe var.
Gelsene.
Video çekiyorum.
Neydi?
Biz ünlü mü olacağız şimdi?
YouTube videosu.
Tamam.
Ünlü mü olacağız biz?
Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir videomuz salıncakta sayılmak. Evet arkadaşlar.
Hayır. <laughs> Neyse.
Ne bileyim.
Hazır.
Burada tatıramayız.
Video çekiyorum. Bu Hazal, bu da Hazal. Evet.
Arkadaşlar e, burayı e, sonunda sonunda ama annemle geldiğimi bilmiyorum.
Hazal'ı zaten bir tane videomdan tanıyorsunuz. Şimdi abone ol, videomuza abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Sallayalım. Şunu şöyle. Hadi. Salladım. Anam. Düştüm ha. Neyse. Bakın. Orada e, kalemiz var. Yani sağımız var minik. Burada iki tane salıncak. E, tahterevalli. Kay, kay. Sonra da tırmanma alanı falan. Sonra e, kaydırak. Oralara da geleceğim şimdi. Salıncak. Böyle. Bakın tırmanma alanı. Orada var. Şimdi sallanıyorum.
Ben seni çekeyim, ver.
Yok yok.
Mete ver.
Arkadaşlar.
Mete ver kamerayı.
Azolayı bakın. İnmeye inelim artık. İnelim şimdi. Telefon elimde zaten biraz kötü gözükebiliyor. Tamam. Burada şu, şu turunculu Azal'ın annesi var. Video, YouTube videosu çekiyorum.
Bu kadar yakın çek.
Abone olsunlar mı?
Mete'ye abone olmayı unutmayın.
Ee, bu arada yakın çek yakın çekmiyorum. Ee, zaten videodan uzak gözüküyor biraz. Neyse. Evet, burada bu daha yeni bozmuş. Bozdukları bir salıncak var.
Mete bizi düşürmeye çalışıyor Efe, baksana.
Yapma yapma Efe.
Tamam, duralım mı?
He.
Tamam, duruyoruz. Ama hayır.
Hayır, bir dakika. Sonra böyle. Anam. Kamera gitti. Tamam. Şuradan çıktık. Şimdi kayıyoruz. Uuu. Burada tırmanma alanı var. Burada da bir tane daha halatlı tırmanma alanı var. Burada da ağaç var. Ağaç var.
Arkadaşlar bir videomuz bana göster. Evet arkadaşlar dur.
Ya bitmedi bitmedi dur.
Tamam beni göster.
Alo. Ya dur dur.
Beni göster.
Ya evet.
Seni mi çekeyim? Ne istiyorsun? Ne yapacaksın?
Beni çek.
Tamam, çekeyim.
Gel.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi.
Dur arkadaşlar. Bu arada mama çekmişsiniz.
Dur dur. Efe gel.
Neye çalışıyoruz?
Selam. Şimdi
Tamam.
Koala mı oldun sen şimdi?
yok. Maymun oldum, Tarzan oldum.
<laughs> Tarzan mı oldun?
Evet, sen insene be. Ben bir oradan
Tarzan gibi ses çıkar bakayım.
Hayır. Ben bir oradan geçeyim böyle.
Hayır.
Ama bu tarafa doğru dönmeniz lazım.
Şuraya geç.
Ee, şey dikkat edin. Hayır, küçük dallara ayağınızı basmayın.
Selam.
Kırılabilir.
Evet. Sonra burada. Burası ben seviyorum.
Ben gidiyorum gidiyorum dur.
Dur Efe, Mete dikkat edin.
Oynayacak mısın?
Ve hoppa.
<laughs>
Ben
Aa, çok at gibi oldu orası.
Burası da böyle bir yer.
gidelim mi?
Sonra
Maymun zıpladaysan verirse.
bu kadar ağaçlığımız da bu kadar.
Uhu.
Teşekkürler.
Şöyle, şöyle
Rica ederim.
Evet.
tırmanacaksın diye arkadaşlar. Şöyle direkt tırmanacaksın. Ne gelip de burada tırmanmayacaklar.
Evet Efe.
Diye ki.
Efe e, burada bu yerde gözü videomuzda gözüktüğün için sana çok teşekkür ediyorum.
Keyfine bakacaksın bak böyle. Bak böyle.
Bay bay.
Bak böyle bak.
<laughs> Neyse hadi. Paçalı tavuklara gidiyoruz şimdi. Kangal kafesini göstermiş miydim? Göstermedim.
Ben kaç gündür ölüyorum. Bu benim iyileştiğim yer.
Selam. Su, sessiz ol, sessiz. Kangal. Kangal kafesimiz de burada. Sessiz ol. Bak bak. Şu bu ağaç yedi daha demin. Ne oldu? Anam sevemiyorum. Hemen boks torbamıza gidiyoruz.
Öyle yapamaz mıyım? Ha bak ha.
Evet.
Kamerayı göster.
Yok yok.
Bak böyle yapıyorum.
Güzelmiş burası da. Buradan atlayalım. Yol gidiyoruz.
Yani. Hani evime götürdüm.
Ee, or orada görüşürüz. Evet geldik. Buradalar. Bakın. Hazal gel gör.
Kalk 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 kalk.
Işınlandı bu buraya. Kaç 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 kaç. Aa, evet geldim. Hmm.
İkinci bölümünde sen ben onu kalıyorum. Kık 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 yumurta sıcak. Şimdi
Sus sus.
dur arkadaşlar.
Tekrar yap, tekrar yap, tekrar yap lütfen, lütfen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, abone olmazsınız, videoya katmazsınız. Size oradan suyum ha.
Neyse hemen kuzulara, kuzu kuzu meylere gidiyoruz. Kuzulara.
Çılgın ve sakine gidiyoruz. Orada bir sürü çocuk var. Orada görüşürüz. Geldik. Arkadaşlar. Şimdi orada bir sürü çocuk var. He.
Kaçıyor.
Kızlar. Kızıya bak. Bir tane yaprak alalım.
Yiyor yiyor. Nem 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 yapıyor. Nem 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 nem.
Yok yok aşkım yok gel.
Nem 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 nem.
Yedi.
Çekil çekil.
Mama mama yiyor.
Çocuklar durun.
Boynuzunu elledim.
Durun bir siz. Durun.
Mira çok ya.
Bulut gibi.
Çocuklar durun durun. Ayağım burkuluyor. Sen hala diyorsun ki video çekiyorsun.
Çok güzel.
Benim ayağım burkuldu, düştüm.
Senin adın da mı Mira? Bak onun adı da
İyi misin?
Evet.
Mira.
Görmedim ben. Anam.
Peki ben buradan geçmem.
Neden?
Ona dikkat et, ona dikkat et.
Niye? O çok akıllı ki.
Volk var orada, ona dikkat et. Ona ver. Ben korkuyorum.
Ah.
Tamam yedirme o zaman.
Anam elimi yaladı.
Armut gelme. Armut gelme.
Yemez yemez. A, alo. Yemez yemez bunu yer.
Mama verelim mi? Evet. Yiyor yiyor. Duyuyorsun mu? Ben.
Ee, ayva yeme. Al.
Bunu.
Bak yemedi.
Hep aynı şey mi?
Neyse. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp abone olup bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.